Herkese merhabalar sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. PUBG'ye yeni gelen modu deniyoruz. Blue Bomb Rush, yani CS modu geldi PUBG'ye. Bomba kurmalı, bomba çözmeli, bildiğiniz CS'nin aynısı. 5 vs 5 değil 6 vs 6 yapmışlar. 6 vs 6 abonelerimizle birlikte şimdi bu yeni modu deniyor olacağız. Allah sonumuzu hayır etsin. İlk defa oynuyorum. Siz oynadınız mı daha önce?
İki kere.
Oynadık abi.
Oha.
Yok abi, oynamadım.
Ben bir kere deneyip çıktım.
Değişik sesler geliyor.
Bak CS'deki kanal map'ine çok benziyor.
Kanals.
Evet. Bir ara vardı, kaldırdılar sonra. Hatta
Ses burada biraz fazla mı oyunun? Sanki öyle geldi. Nasıl silah alıyoruz?
deniz sesi var ya. Şeyle.
Hiç bilmiyorum.
Training modunda silah aldığın tuş neyse o.
He.
Ben de virgül.
Abi eleman geliyor.
Öyle bir tuş mu var lan? Ben training modunda tuş silah falan almıyorum.
Oyun başlayınca yazıyor neyle alacağım.
Ha tamam. Haydi bakalım. Şimdi bunda oğlum bunda bir de rank getirsinler. Şimdi karşımızda kimler var? Nejo diyor, Ermolenko bilmem ne bir şeyler bir şeyler. Biz bunları tokatlarız. Şimdi map'i bir öğrenelim. Map koymamışım ben. Ben niye konuşamıyorum lan?
M bas M. <laughs> M basınca çık.
Abi şurada da erzak sandığı var.
M basınca çık.
Şununla da bak.
Lan ekrana gelmesin demiyorum. Sağ üstte diyorum radar olarak.
Altta var işte.
Ha, sağ altta varmış. Oy, atak yapıyoruz. Bomba bende. Aha. Ne alıyoruz lan?
Herkes de var ya bomba.
Armor mu?
Ben Deagle alıyorum.
Armor çektim ben.
Ben armor aldım. Bir de kask aldım. Ana ne ilginç.
Az kaldım ben.
Oğlum çok ilginç lan.
Bak bunu Valorant gibi yapmışlar. Bekliyoruz.
Haydi haydi haydi, bomba bende. Laps diye kuracağım şimdi bombayı.
Nereye saldırıyoruz? Nereye saldırıyoruz abi?
Arkadaşlar bir rush, rush bir, rush bir, rush bir. Sesi çok fazla oyunun, onu bir kısacağım.
B B B B1. Ben şeyi kapatıyorum ya. F7'de oynuyorum.
Rush bir, rush bir, rush bir.
Herkes de var bu arada bomba.
O ne lan? Midden yarak, midden yarak, midden yarak.
TT oradan. 2-2 yaptım.
Mid to, mid to E, mid to E, mid to E.
Kas çekmiş herif.
Gel gel gel, B destek, B destek.
Gel öz alayım.
Arka, back step, burada da back step, burada da back step. 3 kişiler A'da. Aa, burada bile back step yiyorum ya.
6 kişi çok ya.
Evet 6 çok bu arada. Niye 6 ben anlamadım onu. Aa, knock var lan burada bu arada değil mi?
Evet. Allah. Kuşladı buraya. Arkanda Meto, arkanda.
Knock, ne tuhaf knock olma olayı. Hem knock var hem 6 vs 6 ilginçmiş.
Helal.
Geldim.
Dur bir silah çekelim de o zaman halledeceğiz.
Ben tutacağım Dugu.
Bu modun da ilk backstep'ini yemek mutluluk verici ya.
Beni bırakın.
İlk ölümün backstep'li oldu. Harika. Oo.
İki kişi var burada.
Çok iyiyiz. Rezdeyim.
Bas bas bas.
3 nakları var. Bak üstte gözüküyor nak oldukları. Bitirelim onları. O da nak.
Helal.
Kaldırdı kaldırdı. İki kişiler.
Deagle çok mu iyi lan?
Köşede pikliyor.
Sağda hemen.
Sağda köşede pikliyor.
Evet Deagle
Adamını kaldır, adamını kaldır.
Kolay.
Helal. Oğlum yok ettik lan.
Helal.
Lan çok iyiyiz lan.
Helal.
Orada.
Oğlum knock ne kadar saçma. Knock niye var ki?
Evet garip.
Peki bir şey soracağım. Kaç round?
12.
12 olan kazanıyor değil mi? Yoksa 7 olan.
Yok. 7 olan.
Okey. Şimdi 3500'e M4 çektim.
Ben M4 alıyorum.
Of of of, tava aldım ne bokuma yarayacaksa. Peki full mü geliyor M4? Vallahi full geliyor.
Evet.
Oh. İşte şimdi oyun başlıyor.
Bir de A yapalım.
Bomba bende.
Herkes var bomba.
Mito'nun nick'i bende gözükmüyor
Bomba
Herkeste mi var?
ya.
bende de var. Herkeste mi var lan bomba acaba?
Evet var, herkes de var.
Ha, ne kadar saçma.
Hmm.
Aa, 118 mermi vermiş oyun.
Uzak mesafe bu A'da iyi. M4'leri iyi olur.
Sniper çekseydik.
Koşuyorlar lan. Bakın bir tane daha var galiba orada.
Ben bir yerden yiyorum ama görmüyorum. Gördüm şu sol markımda.
Güzel.
Marklayabiliyor muyuz lan? Marklayamıyoruz herhalde.
Allah markım.
Raze'e oturuyorum ben.
First aid yok mu ya oyunda?
Satın almıyor bandaj. Mito safe'im, arkandayım.
Nak bir sağ.
Arka geldi.
Arkadan geldi bizim base'den.
Low HP o.
Bezdeyim. Helal. Bu taraf geldi. Helal. İki ayakta. Sessiz gelebiliyor. Sessiz gelebiliyor.
Nasıl gelebiliyor lan sessiz?
<laughs> Sessiz gelebiliyor.
Ha, öyle bir şey mi var?
CTRL ile. Evet.
Aa. Unlucky diyelim. Yeni şeyler öğreniyoruz. Okey öğrendik.
NT.
Şimdi bizim 2900 var. Beril artı. Oha, Beril 2500'müş.
Tommy Gun alacağım.
Fuck. Yeleksiz oynayacağım. Unlucky. Biri mi düştü?
Biri düştü.
Abi atayım mı? Biri.
Yo yo. Ben aldım Beril. Biri mi düştü?
Evet biri düştü.
Sanırım birisi düştü.
Niye böyle oluyor hep benim oyunlarım ya?
Meto düşmüş.
Dün de geçen de Olips turnuvası vardı. Yağız'la vs atıyoruz. Benim takımdaki adam düşüyor. Ben şanssızım, uğursuzum abi ben ya. Allah'ım beni sınıyor ya.
Oyundan düşmemiş ya. DC'den düştü sadece.
Rabbim beni sınıyor ya.
Sağ taraf açıldı sanırım.
Mid bomboş. Arkalayacağım ben A'yı.
Geldim.
A'yı arkaladım ben. İki nakları var A'nın.
Kaldır sen, ben yardıma geldim.
Ah be, bir canı kaldı orada.
Oğlum loot da alabiliyoruz lan.
A'da sonuncu bir canı var. Rez alacak.
Bomba kuruyorum.
Okey, rez alacak.
Nasıl kuruluyor? Ha, oraya kurulan yer başkaymış.
Elini al.
Gel abi istersen buraya.
Kuruyorum.
Elini alıp sol tık yapıyorsun.
Oy, ne kurdum be.
Kendi base'lerinde.
Oğlum pis kurdum lan.
Adam kendi base'lerinde gelecek şimdi. Öyle.
Adamdan kırık 2 level yelek alınca bir sonraki roundda tamir edilmiş mi oluyor?
Edilmiyor galiba. Bilmiyorum.
Lose mu?
O yanlış yazıyor ya.
Ha, o bile bozuk öyle mi?
Win.
Peki.
<laughs>
İyiyiz. Bandaj alalım. Bir de bomba aldım, tamamım. Oğlum güzelmiş lan, ben beğendim yine de. Birazcık torpileseler, bir şeyler yapsalar. Aa, drop.
Bak adamın sıkışını duyabiliyoruz.
Aa. Aa, drop da var oyunda.
Nasıl?
Buradan eklenti alıyoruz.
Aa.
Keyfine göre eklenti.
P90 da alınıyor. 5000.
P90 yok ediyordur ama o zaman.
Tamam.
Ben P90 alsam 1 vs 5 atarım lan. 6.
Mid push, mid push. Nereye geri kaçtı galiba. Lan korktum.
Bomba çekme yok lan. Direkt eline aldığın zaman hemen solunda. Nice.
Öyle.
Şu içeride vardı. B side'a dikkat edin.
Öyle öyle.
Aldık herhalde, aynen.
Helal.
Kolay.
Tankı mı süreyim? Tankı mı sürebiliyorum?
Tank mı var? <laughs>
Ne bileyim, tankı sür dedi biri.
Basic şey diyor galiba. Bunu.
Armorum benim ne durumda? İyi. İyi, bir şey almıyorum ben ya.
Abi P90 al ya.
Şimdilik bereli ya. Gerçi 7'de bitiyor değil mi? Ben P90 alayım en iyisi.
Alamıyorum ki ya. Benim tuşum aha varmış.
Atayım mı abim sana?
Yo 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 var bende. Aldım.
Yukarıda yazıyor.
Virgül sanırım abi.
Virgül olması lazım.
Evet aynı. Oğlum P90 çekince karşısı nasıl vurabilir ki bizi?
Evet o fail.
Oğlum adamı görmüyorum.
A boş olabilir.
Hepsi B'de ya.
A boş kuralım biz kuralım. Gel. Dur. Fuck yeah.
O ne ya? İçine mi doğdu push?
Kurduk kurduk.
İki arka, iki arka.
Abi.
Arkan geldi.
Hile açtılar. Oğlum nereden biliyor benim orada olduğumu? Silah at.
Uy çok iyi yere.
P90'ı attım yere. Bulamaz inşallah. Yo bulur ki. Direkt orada. P90 çekecekler.
Sen bizim base'den gelenleri tut. Ben burayı tutacağım.
Abi sessiz gelme olayı çok saçma ya.
Hepsi oradan galiba.
Hiç alışık değilim.
CS gibi yapmaya çalışmış.
Bu oyuna gitmez abi.
Hepsi bizim base galiba. Kendi base'lerinden gelen var. Bomba patlayacak. Ha, timing'e bak.
Abi sessiz geldi ya.
Çözüyor.
Kaç saniyede çözülüyor?
Çözüyor.
<laughs> Lol.
Enayilere bak.
Mükemmel.
Nasıl patlıyor dön bakayım.
Allah. Ha şey.
What the fuck? Ölmüyor yani.
Yakında olsam patlardı muhtemelen.
Bam.
Gaz bombası gibi patlıyor.
Sardı. Parası olan bana şey atsa ya, yelekle kask.
P90 atabilirim istiyorsan.
Değil mi öyle?
P90'ım var.
Attım yere.
Tamam yelek kask aldım. Yerde fazladan yelek var. Kask da var. Atma olayı değilmiş, direkt yere atıyorsun.
Aynen.
Müzik çok gerekli miydi peki?
Ben susturuyorum vallahi. CSLM yapıyorum.
Mid to A yapalım.
Ayak seslerimiz çok az.
Mid to A. Burası mid bura değil mi ya?
Mid ora değil. Mid bura A direkt.
Bura değil mi işte? Bura bence... Hayır oğlum burası.
Ha. Burası demek evet burası.
O zaman mid to B, mid to B geldi bir anda.
Koş koş koş. Allah.
Ya da aşağı.
Korktum lan. Aa bir tane daha.
Arka, arka, arka.
Önüme.
Ben hedef miyim peki? Nakım.
Öz alın. Ben alıyorum.
Alnımın ortasından vurmuş.
Bir tane daha var, dikkat edin. Bırakmıyorum ben böyle.
P90'ı olmayan varsa buradaki loot'ta olması lazım.
Bir şey geldi, bir şey geldi.
Abi arka geldi.
Tamam. Helal.
Arkadan.
Bravo.
Bunlar yine vay. Bitti bitti.
Niye bitmiyor?
Bilmiyorum.
Bomba bomba bomba.
<laughs>
Yine lose yazıyor. <laughs> Random yazıyor bir şeyler.
Defense! Let's go guys. Let's go.
Değil.
I go B, I go B.
I go A guys. Deagle ya bu bence.
Kaç paramız vardı?
1000 var.
Hadi Deagle aldım.
Bir tane de kask.
Bu alet ne lan? Dismantle kit ne?
Evet, çözme için abi.
Çözme şeyi.
Ha, okey.
Aa, gelen var mı bende?
Daha mı uzağa zıplayabiliyoruz sanki bu oyunda?
Yani. Bir garip ya, anlamadım.
B'de 4 kişi.
Knock. Ben o a Headshot'ı ikincisini yememiş.
Takım bitti.
Ne oldu lan?
Girdi sağdan biri. Diğeri de geldi. Arkanda geliyor Meto.
Site'a girdiler. Allah, shotgun almış.
Ben de bir düşünmüştüm onu.
Allah.
Meto bana Meto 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 Meto. Meto bana koş Meto.
Helal. Kurdular.
Meto aşağıda ya.
Arkam varmış lan.
İki ayakta.
Difüzleyebilirsiniz şu an.
Biri çözsün. Helal. Diğeri nerede acaba?
İleride.
Helal.
Helal.
Burada. Bir canı var. Vallahi bir canı var.
Hayır. Nerede?
Çözdün.
Abi PUBG mekanikleriyle gitmiyor ya.
Abi çözdüm. <laughs>
Evet.
PUBG mekaniklerine uygun bir şey değil yani CS olayı.
Yine eğlenceli ama.
Ya güzel güzel ama tam böyle olmamış gibi.
Kazandığımız zaman güzel oluyor, evet.
Şey oynuyor gibiyim. Şu an biri dandik bir oyun yapmış gibi oynuyorum.
Ne? <laughs>
Eğlenceli ama dandik bir oyun oynamışım gibi hissettiriyor.
Çakma CS gibi hissediyorum.
Ha, aynen. Böyle CS'ye benzer oyunlar çıkartıyorlar ya arada saçma sapan. Türkiye, Kurtuluş, 1453 vuruş gibi oyunlar çıkıyor ya, o tarz.
Zula.
Öyle hissettirdi oyun. Ama eğlenceli de bir yandan.
Bu arada o alana çok benziyor ya. <laughs>
Midden yarak.
Dog arkandayım.
Bu ne lan? Bu flash falan atıyorlar. DMR çekmiş.
Bende tabanca var.
Nereye gitti lan öldürdü?
A arkası iki kişi galiba. Yani arkası
Abi burası var. Cem abi karşısı.
Tamam.
bir tane daha var burada.
Helal.
Sonuncusu arkası.
Diğeri neydi lan? Ha, carry. Taşıma var. Victory! İçinden geçtik. İşte bu lan, işte bu.
Kolay.
Abi elinize sağlık.
Ha.
Elinize sağlık abim.
İşte böyle.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık arkadaşlar. Bu da böyle bir oyundu.
Elinize sağlık.
7'ye 1 kazandık. Kaç dakika sürdü ki?
Kolaydı.
Kısa sürüyor.
Kısa baya.
Özel olarak DJ'yi de getirmişler mod için. Süper. <laughs> Yani güzel aslında. Ama bir de daha iyi, beklentim daha mı yüksekti gibi düşünüyorum. Değildi aslında. Bilmiyorum, ilginçti ya. İlginç bir deneyimdi. Gerçekten ilginç bir deneyimdi az önceki. Cici. Elimize sağlık.
Deathmatch'ten çok farkı yok.
Yani. Evet. Gibimsi.
Arcade. İsminin hakkını veriyor.
Sevgili YouTube, mod hakkında düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşene dek kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuz da bu mod olabilir eğer çok beğenirseniz. Bunları yorumlarda ve beğenilerde belirtebilirsiniz. Öpüldünüz. Bye.